altmış saniyede İzmir. Yeni Evim kampanyasında başvurular başladı. Orta gelirlilere yönelik konut kampanyasına başvurular bugün başladı. Herhangi bir başvuru ücreti alınmayacak, kura süreci olmayacak. Azami on beş yıl vade ile sıfır virgül altmış dokuzdan başlayan faiz oranıyla kredi kullandırılacak. İktisat Kongresi'nin dördüncü ana sponsoru Folkart oldu. İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından Geleceğin Türkiye'sini inşa ediyoruz sloganıyla on beş yirmi bir Şubat iki bin yirmi üç tarihleri arasında İzmir'de düzenlenecek ikinci yüzyılın İktisat Kongresi'nin dördüncü ana sponsoru Folkart oldu. Başka bir eğitim mümkün. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, birinci İzmir Yerel Yönetimler Eğitim Kurulu toplantısına ev sahipliği yaptı. Soyer, İzmir'de başka bir eğitim modeli ortaya konulması gerektiğini ifade ederek, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında başka bir eğitim mümkün dememiz gerekiyor dedi. Spor Toto Lig'in yirminci haftasında Altınordu konuk ettiği Gençler Birliği'ni iki bir yendi. Spor Toto birinci Lig'de kümede kalma mücadelesi veren Altınordu önemli rakiplerinden Gençler Birliği'ni geriye düştüğü maçta iki bir yendi. Altınordu bu sonuçla on altı puana yükselirken Gençler Birliği ise yedi puanda kaldı. Günün öne çıkan haberlerini dinlediniz.